Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir New State Mobile videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar yine bir güncelleme notlarıyla karşınızdayım. Gençler oyunumuza efsane bir güncelleme geliyor. Yepyeni bir harita, yani arena haritası geliyor arkadaşlar. Ve bu arena haritası diğerlerinden ayrı kılan bir özelliği var. Burada iki takım yok, 3 takım var arkadaşlar. Yani 4 vs 4 vs 4 şeklinde bir harita. Gerçekten mükemmel. Birazdan onlara da bakacağız arkadaşlar. Ve gençler bu güncellemeyle birlikte çok tatlı bir özellik geliyor oyunumuza. Kask gizleme özelliği. Abi sonunda bunu oyuna eklediler. Bu zaten hali hazırda olan bir sistemde olduğu için, yani PUBG Mobile'de bu var, PUBG Steam'de bu var. Bunun daha erken, hatta bunun 4-5 ay önce belki bir yıl önce falan gelmesi lazımdı. Ama oyunumuza daha yeni eklendi. Sıkıntı yok. Geç olsun güç olmasın diyoruz abi. Şimdi gençler yeni haritamıza şöyle bir bakacağız. Ve gençler haritamız bu şekilde. Biraz Miramar andırıyor. Yani Lakna haritasını andırıyor arkadaşlar. 3 tane bölüm var. 3 tane base var arkadaşlar. Orada takımlar saklanacak, doğacaklar. Ve orta alanda veya işte uzaktan Kar 98, M24 vuruşlar falan artık gelebilir, bilmiyorum. Bence mükemmel olmuş. Yani çok tatlı bir özellik ve yeni bir şey heyecan arkadaşlar. Çünkü 2 vs yani iki takımın olduğu arena haritalarını herkes biliyor zaten. Bütün oyunlarda bu var ama burada 3 takım savaşacak. Elemeli sistem olur onu bilmiyorum. Videoda da çok detaylı bir şekilde incelemedim gençler. Bu arada videonun sesini kıstım arkadaşlar, telif yememek için. Çünkü New State'in resmi YouTube hesabında bu videoyu aldım. Ve arkadaşlar bu haritada oynayaraktan buradaki görevleri yaparsanız size örnek veriyorum Dead Rock ünvanı verecek arkadaşlar. So Dead Rock Squad diyor mesela. Bu ünvanı gençler verecek. Oradaki ödülleri zaten biz alıyoruz. Ünvanı da yüksek ihtimal alacağız gibi görünüyor. L85 A3 silahın arkadaşlar C2 özelliği geldi. Yani susturucunu namlucu takıyor. Namlucu susturucu takıyor gençler. Hasar arttırıyor. Lakin silahın tepmesi bayağı bir artıyor gençler. Bu silah çok ben kullanmıyordum. Böyle SKS mantığı veriyor. SKS'nin makrolu silah gibiydi. Öyle pek kullanmıyordum ama artık kullanırız. Sıkıntı yok. Hasarı arttırılırsa. Ve gençler MG5'in tepmesi arttırıldı. Çünkü insanlar MGX'e 6x'i bir takıyordu. Abi ip gibi sprey. Yani nizami sprey gidiyordu. Gençler bunu biraz arttırmışsa tepmesini. Büyük bir ihtimalle gençler hasarını da düşürdüler diye düşünüyorum. Çünkü hasarı bayağı yüksek bir silahtı. Bu silahın da hasarı bence biraz düşürülmüştür gençler. Hadi tepmesi arttırıldıysa. Ve arkadaşlar oyunumuzun en tatlı gelen özelliği bu kask gizleme özelliği. Seviye 1, seviye 2, seviye 3 kaskınızı istediğiniz şekilde gençler gizleyebiliyorsunuz. Şu an mesela seviye 1 ve seviye 2 gizleri seviye 3'e açtı. Yani seviye 3'ün 3 kaskı göster dedi. Şu an seviye 3 kaskı gösteriyor ama seviye 1 ve seviye 2 kaskı göstermiyor. Bu özelliğin daha önce dediğim gibi gelmesi lazımdı. Çünkü insanların kıyafetlerini giyiyor, şapkası var, saçı var ve bu saçı oyunda kendi göremiyor. O yüzden görsel olarak bir göze hitap etmiyordu. Bence güzel olmuş. Ve sevgili rank kasan arkadaşlar, bu özellik sizler için gençler. Abi oyunda random map seçtiğinizde maç sonunda verilen puanda artı 10'luk bir artış olacak. Yani artı 10 puan verecek gençler size. Şu an bronz liginde artı 10 veriyor ama bunu belki Fatih Ligi'nde artı 3, artı 5, artı 7 falan yapabilir, bilmiyorum artık. Veya daha fazla olabilir, bilmiyorum. Bu özelliğin gelmesi arkadaşlar gerçek oyuncuların her bütün haritada tek bir şekilde oynamasını sağlamak diye düşünüyorum ben. Ve evet arkadaşlar, oyunumuza böyle bir araba geliyor. Arabayı rengini falan değiştirebiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel olmuş.
Yani bunu nasıl verecek bilmiyorum. Ya çünkü PES'te böyle bir araba var. Bunun yeşil rengi var. Ama onun rengini değiştirebiliyor muyuz veya NC'yle değiştirebiliyor muyuz bilmiyorum. Bu arabayı arkadaşlar bekleme alanında kullanabiliyorsunuz. Yani PUBG Mobile'dan olan bir özellikti zaten bu. Buraya da getirdiler. İnşallah gençler daha fazla özellik oyunumuza eklenir. Survivor Pass Vol 20 arkadaşlar. Bir SRR skin'i, MG3 skin'i var gençler. Ve araba skin'i orada görüyorsunuz yeşil renkte. Ücretsiz kısımlar arkadaşlar MCX deseni veriyor sizlere. Yani bu sezon biraz yeşile detay, yeşil renge detaylı olarak şey yapmışlar. Yeni karakterimiz de gençler kadın. Videonun başında zaten gördünüz. Ben zaten gençler biliyorsunuz ki kadın karakterlere bayağı bayılıyorum. Sürekli onları kullanıyorum. Ve Miras Pesler arkadaşlar oyun ilk çıktığında gelen SP'deki ödülleri veriyor. Ben zaten bunu almıştım. Bu sezon bunu almayacağım. Bu kıyafete gençler çok kullandım bayağı ya. Bayağı çok kullandım. Ve arkadaşlar Premium Pass Plus açtığında ise gençler şurada bir destansı AKM skin'i veriyor. Ben yüksek ihtimal bunu açacağım. Çünkü AKM bayağı tatlı görünüyor gençler. Ve bir de destansı olması güzel. Bir de çanta skin'i falan veriyor zaten. Videomuzun sonuna geldik gençler. Güncelleme bu şekilde. Ben önemli yerleri zaten sizlere göstereyim. Daha ince detaylar falan vardı. Onlara pek girmedim. Ve sevgili New State yetkilileri lütfen şu sözlerimize artık kulak asın ya. Rica ediyorum sizlerden. Ama oyuna ilk başta gelmesi gereken özellik bir silah düzenlemesi o bu şu bu değil. Ölüm kamerası ve sunucu seçme özelliği. Bu ikisinin oyuna mutlaka gelmesi lazım. Ölüm kamerasını şu yüzden istiyorum. Bana çok mesaj geliyor. Abi şu adam hile. Abi bu adam banlatır mısın? Abi şu adam hile, şu hile, şu şunu yaptı, bu bunu yaptı. İnsanlar ölüm kamerasını görmediği için, nasıl öldüğünü görmediği için belki de hile olmayan birisini hile diyor ve hile olana hile diyemiyor. Bu çok kötü bir şey. Yani ölüm kamerasının bak PUBG Mobile'de var, PUBG Steam'de var. Zaten ilk başta PUBG Steam'e gelmişti, sonra Mobile'e geldi. Bu oyuna da mutlaka gelmesi gereken bir özellik. İkincisi ise sunucu seçme özelliği. Bir insan bir oyunda sunucu seçtiğinde lütfen 60 gün boyunca o sunucuda kalmak zorunda kalsın. Bunu yapmamız lazım çünkü insanlar çok dağılıyor. Oyuncular çok dağılıyor. Mesela örnek veriyorum, adam gidiyor Amerika sunucusunda, MENA'da, örnek veriyorum işte Asya sunucusunda, Güney Asya'da falan rank kasıyor. Ve Avrupa sunucusunda bu adam çıkıyor. Yani bizle oynayamıyor. Ama sunucu seçme özelliği geldiğinde bu oyuna adam Avrupa sunucusunu seçecek ve 60 gün boyunca orada oynamak zorunda kalacak. Bu da oyundaki oyuncu sayısını arttıracak. Fazla bot çıkmayacak karşımıza. Örnek veriyorum, bir maça giriyoruz. Yani 90 tane bot var. <laughs> 10 tane gerçek oyuncu var. Bu saçma bir şey. Normalde 10 tane bot olması lazım. 90 tane oyuncu olması lazım. Ama bu dediğim özellik oyuna eklenirse dediğim gibi oyunun sayısında büyük bir artış olacak. Benden size bir tavsiye olsun. İnşallah bu oyuna en kısa sürede eklenir. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, alttan arkadaşlar yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hepinizi öpüyorum. Bay bay.